Sadece şu pazar günü olanlara bakın. Cumhuriyet'ten Mustafa Balbay Kılıçdaroğlu'na adaylık sorusunu sordu. İstanbul yönetimini bırakamayız, seçmenimize anlatamayız cevabını aldı. Kişisel izlenimini ise şöyle yazdı. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayını kendi adını önde tutarak perdeliyor. Aynı gün içinde A K P lideri Erdoğan partisinin İstanbul il toplantısında İmamoğlu'nu hedef aldı. Aralarında terörle bağlantılı kişilerin de olduğu kırk beş bin kişiyi işe aldıklarını öne sürdü. E Erdoğan pası verir de Süleyman Soylu durur mu? Hemen İstanbul Belediyesi'nde işbaşı yaptırılan kaç kişinin hangi örgütlerle bağlantılı olduğuna dair bir listeyi sosyal medyaya dağıttı. Devletin hali bu. Güvenlik soruşturmasıyla işe alınan kişiler sırf Ekrem İmamoğlu'nu yıpratmak için dayanaksız suçlanıyor. Ama İstanbul Belediyesi anında cevabı verdi. Terör bağlantılı kişiler kamu kurumlarında iş buluyorsa sorun belediyenin değil, güvenlikten sorumlu İçişleri Bakanlığı'nındır dedi. İstanbul Belediyesi'nin dünkü tweetleri arasında dikkat çekici bir mesaj da vardı. Ekrem İmamoğlu'nun Washington Post'ta yer alan bir sözüydü bu. İmamoğlu aynen şöyle diyordu. Her belediye başkanı İstanbul'u bir kez daha yönetmek ister. Bu değerlidir. Ancak kararlar şartlara göre değişebilir. Sadece son yirmi dört saate sığan bu gelişmeleri bir arada okursanız iktidar ve muhalefetin el ele Ekrem İmamoğlu'na çalıştığını anlayabilirsiniz. Nitekim gece yarısına doğru Ekrem İmamoğlu İ B B ailesine saldıranlar karşısında beklenmedik bir birliktelik ve güç görecek diye mesaj attı. Erdoğan, Ankara'dakilerin İstanbul Belediye Başkanı'na saldırmasının nasıl onu yücelttiğini, nasıl muhalefeti onun etrafında kenetlendiğini kendi mazisinden çok iyi biliyor. Ancak hırsı gözünü kör ettiğinden bunu göremeyecek halde. İmamoğlu'nun tıpkı bin dokuz yüz doksanlarda kendisinin yaptığı gibi İstanbul'daki popülaritesini Ankara'da bir zafere dönüştürmesinden korkuyor. O korkuyla saldırdıkça da İmamoğlu'nu daha da popüler hale getiriyor. Seçim havası yaklaştıkça taktik savaşları hızlanıyor ve daha da hızlanacağa benziyor.